Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Bugün de sizlerle tart kalıbında kek yapacağız. Şimdi başlayalım. İki tane yumurta kırıyorum önce. Bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı ılık süt. Pratik ve kolay. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu. Tekrar karıştıralım. Şimdi de aynı çay bardaklarıyla iki buçuk çay bardağı unu eleyerek döküyorum. Şimdi arkadaşlar yağlanmış tart kalıbımı, hamurumu döküyorum. yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika tutacağım. Kremasına geçeceğiz sonra. Evet arkadaşlar, kekim pişti. yirmi beş dakika yüz seksen derecede beş dakika içinde beklettim. Şimdi kremasını hazırlayacağız hep birlikte ve devam edeceğiz. Ben ayrıca kürdanla delikler açacağım içine. İçi kuru kalmasın. Azıcık da üzerine süt dökeceğim. Gerçi kremasının muhallebisi de yumuşatıyor ama böyle bence daha güzel oluyor. Şimdi çok az sütle ıslıyorum. Şimdi kreması için bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki bardak da süt. Şöyle bir. Şimdi bunu pişiriyoruz. Şimdi kremam koyulaşmaya başladı. Bir pakette vanilya döküyorum. Biraz sonra altını kapatacağım. Kremam hazır. İç sıcaklığı çıkıncaya kadar bekleyeceğiz. Daha sonra da kekimizin üzerine dökeceğiz inşallah. Muz dilimleriyle süsleyelim. Üzerine şimdi kremayı getireceğim. Bunları koymayabilirsiniz de. Sadece krema da olabilir. Değişik bir tat, lezzet olsun diye yapıyorum. Şimdi ben bu kremamın üzerine bu vişne jelinden koyacağım. Kento'nun bitkisel jeli.
Bir bardağa ben yarım paket kullandım. E, beyaz ya da siyah çikolata ya da bitter çikolata. Onu da eritip üzerine koyabilirsiniz. Çok değişik tatlar yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu e, dolaba koyacağım. Jölesi donsun diye. Zaten donmaya bile başladı. Evet arkadaşlar, kekimizin son hali bu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Yepyeni içeriklerle yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.